Merve yaptığı temizliği unuttu. Onu birinci yapmazdı o temizlik. Ama bu evlere kıyasla tabii ki de daha iyiydi.
Peki Fatoş kendine geldiysen senden alalım yorumları, buyur.
Salonda neden o kadar uzun kaldın? Yani
Salonda vitrinde yaklaşık yarım saatim gitti.
ama çok uzun bir süre değil mi bu salon için? Salonun temizdi o kadar.
Evet ama şu an açıklıyorum bak. Pencere çerçevesinde çok fazla vakit
Ama çok leke kalmış, yapamamışsın.
Abla ben orayı nasıl terledim, kurban olayım.
Ben tırnağımla kazıdım, çıkıyor.
Tamam çıkmış olabilir, daha da iyi de olabilirdi.
Ay o tırnak beni öldürdü.
Bak daha iyi olabilirdi ama ben artık dedim ki yeter yani, çıkayım.
Ne kadar kaldı camda?
Camı bilmiyorum ama salonda toplam olarak 1 saat 53 dakika kaldı.
Yani bu salon için çok uzun bir süre.
Yani nereden baksan 50 dakikaya yakın o camda kaldı.
Evet.
Çok uzun bir süre.
Onu terledim terledim artık dedim ki
Çok uzun bir süre
Çünkü siz
yeter yani,
yani.
gözleme geldiniz ve dediniz ki o boyaların çıkmasını bekliyoruz.
çıkmıyor.
Kim dedi onu biriniz de?
Ben dedim.
Ha.
Ama çıkmamış.
Ben dedim. Ama çıkmamış.
Var hala. Hatta ben dedim ki çıkmaz dedim. Hani onunla uğraşmasın
Tamam hala.
İşte o tartışma yüzü, yani o boya tartışması yüzünden onları çıkarmakla uğraştı.
dedim.
Kremle bunlar ne? Kremledim de.
Kadir Bey burada işi Kadir Bey yapıyor diyemezsin.
Boyaların çıkmasını o kadar
Burada işi
camların çıkmasını, oradaki boyanın çıkmasını çok bekleme. Yani ben çıkacağını düşünmüyorum.
Hayır hayır buralar.
Fahriye abla bugün bayağı bir detaycı yalnız.
Evet.
bugün detaycı olacak biliyorum ben.
Kendini harap etmiş.
Tamam kalmış da olabilir ama gerçekten daha uğraşsam bir saatimi vermem gerekiyordu oraya yani.
Bayağı kalmış.
Daha çünkü gerçekten
Keşke ona verene kadar biraz mutfakta çabalasaydın.
evet işte orada çok vakit kaybettim. Sonra vitrinde bayağı buraya şey yaptım, koydum. Buradan sil gel, şu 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 gerçekten vakit kaybettiriyor insana.
Ama uzun bir süre bu salon için.
O yüzden evet, yoksa ben de salonda bu kadar vakit kaybetmeyi düşünmüyordum.
Peki Zeynep'in elinin ağır olduğunu düşünüyor musun?
Evet.
Eli ağır.
Evet, elin ağır.
Elim normalde ağır değildir ama bugün
Ya vitrini mesela yapmışsın ama içindekiler hep lekeli.
Asıl bugün ağır olmaması gerekiyordu Zeynep.
evet ama bugün ben bayağı bir bu ben değil yani.
Ama arkadaşlarım diyor ki
Yapamadım öyle söyleyeyim.
Bence sen sadece burada camla ve vitrinle uğraşmışsın o kadar uzun bir süre.
mutfak o kadar yağlı değildi diyor.
Evet evet o yani.
Ve ama hiç yapamamışsın ve kapıyı da silmemişsin. Kapının üstü olduğu gibi toz.
Nasıl? Hangi üstü?
Toz değil de onlar krem.
Krem evet. <laughs> Orada
Ya
Evet, aldığım gibi krem geldi.
Kadir beni zorla çıkardı. Daha orayı yapıyordum.
artık o kapıdan attım onu dışarıya ama sorun bir de nerede var? Kapıyı kireçle boyamışlar sanki. Kremleyince de hem kireç hem krem çıkıyor sürekli olarak.
Hepsi geldi.
Resmen elime toz geldi yani.
Yani yok toz değildir o.
Durulayamadı tam olarak.
Kremdir aynen o kalmıştır.
Çok uzun kalmışsın.
Peki mutfağa gelelim.
Mutfakta zaten dolapların altına hiç girmemişsin.
Evet girmedim.
Buzdolabın yanındaki olduğu gibi duruyor.
Alttakini o beyaz şeye girmedim. Sadece üst dolapların içine girdim.
Bulaşık makinesinin içini de temizlememişsin. Olduğu gibi duruyor.
İçini derken?
Fırını da yapmamışsın. Sen ne yaptın mutfakta?
Bulaşık makinesinin içini derken?
Çok merak ediyorum. Olduğu gibi pislik duruyor. Orayı bir silebilirdin kenarları falan. Özellikle ocak. Ocağın içine girmem.
Yok yok bulaşık makinesinin neresini yapmamışım onu anlamadım.
İç kısmını.
Kapağı. Kapağını yapmamışsın, evet silmemişsin.
Kapağı nasıl?
Yanları ve alt kısmı.
İçerisini kapı açtığınızda içinde cam kırıkları ve parça parça pislikler var. Hani yemek artıkları tarzı şeyler.
Camlar, iki kere cam kırıldı. Belki patlayıp içine gitmiş olabilir.
Onu diyordur belki.
Ama silebilirdi Kadir Bey.
O içini ben onun içini ilk girdiğim zaman zaten
Onu görmemiştir.
Demek ki detaylı temizlik yapılmamış o zaman.
mutfağa girdiğim zaman zaten direkt bulaşık makinesinin içini yapmaya başladım.
Ama olduğu gibi duruyor.
O bulaşık makinesinin kapağını açtım ya.
Çıkardığını anlat.
Yani şöyle bir avucum dolusu siyah tortu çıktı. Ben yaptıkça çıkıyordu, yaptıkça çıkıyordu.
Yani bildiğin böyle bir yumak çıktı, koca bir yumak.
Belki ondan sonra çıkmış olabilir. Gerçekten
Ama yine de kalmış.
Temizlenmemiş o zaman.
yani bilmiyorum. En son zaten
Fırını açtık mesela, olduğu gibi yağ üstü.
fırının içini yapmadım.
Peki ne yaptın mutfakta, sorabilir miyim lütfen?
Ben mutfakta işte diyorum ya.
Sadece üst kapakları yapmışsın.
Evet, üst kapakları, dolapların içlerini yaptım.
Başka hiçbir yere ellemişsin ve kapıda olduğu gibi örümcek ağları.
Aldım ama ben ya.
Yok, yok öyle sallanıyor yani gözümüze direkt o battı zaten.
Gerçekten aldım ama. Ama gerçekten aldım orayı ya.
Girer girmez çarpıyor orası.
Yok almamışsın.
Hatta mutfağa yanlış.
Lavaboda da öyle örümcekler resmen dans ediyor. Hiç temizlenmemiş. Klozetin içinde hiç beğenmedim. Hiç elini sürmemişsin gibi.
Ben oyun oynamışım bugün.
Maşallah Fatoş bugün açılmış.
Ben bugün oyun oynamışım.
Hayır, estağfurullah. Ben
Yok yok hayır.
Hayır yok.
öyle bir şey kendi adıma düşünmüyorum ama ben senden çok hızlı bir performans bekliyordum.
Ama gerçekten örümcekler sallanıyor. Evet.
Biraz ağır kaldım bugün gerçekten.
Evet işte ellerimi kullanamadım diyorum ya.
Ya sağlık problemin olmuş olabilir, ona bir şey diyemem.
Bugünkü Zeynep Zeynep değildi. Ben ondan bahsediyorum.
Peki Fatoş'tan puanını alalım. Bakalım Fatoş beğenmediği klozete, beğenmediği mutfak dolaplarına kaç puan verecek? Evet, Fatoş'tan puanını alıyoruz. Buyur Fatoş.
Zeynep'e puanım 2. Çünkü Merve ile Fahriye Hanım'a haksızlık olurdu 3 verseydim.
Zeynep kendisine yapamadığını kabul etti. Bu yüzden de 2'yi de hak ettiğini düşünüyor. O yüzden çok fazla kendini savunmadı.
Merve ve Fahriye Hanım'ın tabii ki evi bundan daha zordu Zeynep'in evinde.
Ama aramızda işte bir puan fark var. O da benim bu hafta yanmama sebep olacak maalesef.
Ama Zeynep hiç dolaplara dokunmamışsın.
Yani kazanabileceğim bir yarışmayı belki de ben arkadaşlarım sayesinde kaybedeceğim.
Alt dolaplar olduğu gibi duruyor. Buzdolabının yanındaki olduğu gibi duruyor. Örümcek ağları olduğu gibi duruyor.
Çok üzülüyorum kendi adıma Kadir Bey.
Hiçbir şey yapmadım ben, evet bugün.
Uzun bir saat.
Evet, Merve'nin bayağı zoruna gitmiş Fatoş'un verdiği eksik puan.
Gitti. Çok gitti.
Ama sadece ben vermedim ki.
Evet Fahriye abla.
Neden sadece benim üstüme oynuyorsun onu anlamadım.
Ablacığım ben 4 gündür aynı cümleyi kuruyorum. İlk verilen puan çok önemlidir. Bütün yarışmacılara cesaret verir.
İlk verdiğim için mi şimdi şey topa geliyor?
Yani diğerlerine sen yön gösterdin.
Cesaret verir. Evet, cesaretlendirir.
Öyle düşün.
Ben o gün sana
Öyle mi oldu?
Hayır.
çok küçük bir şey sorabilir miyim?
Hayır diyor zaten.
Tabii.
Sen şu an benim üzerime oynuyorsunuz.
Merakımdan soracağım. Fahriye abla, sana bir soru soracağım.
Sor.
Bana ilk puanı Fatoş abla 2 vermeseydi sen bana daha yüksek bir puan verecek miydin?
Hı hı.
Ondan cesaret alıp mı bana 2 verdin?
Asla ben bak o evde o lekeleri en azından çıkartmanı isterdim.
Ablacığım
Onu da geçtim. Banyo fayansını yapmanı isterdim. Hep dalga dalgaydı.
Yani cidden işini beğenmediğin için iki verdin.
Beğenmedim gerçekten.
kendi banyosunda hiçbir şey yapamamıştı.
Yani benimle alakası yokmuş. Duydun yani Merve.
Siz dolabı yıkamışsınız, öyle banyodan çıkılmış.
Evet.
Peki Fahriye abla senden yorumlarını alalım.
Evet, Kadir Bey'in yıkadığı dolap da beğenilmemişti.
Yo.
Şimdi benim evet beğenmedim.
Haklı, beğenmediniz. Evet Fahriye abla devam edelim.
Benim girdiğimde Zeynep Hanım şu camdaydı. Ve geldiğimde dedim camı ilk önce camı demiri yıkamasını isterdim.
Camı beğendin mi? Öyle sorayım ben sana.
Ya camı lekeler var. Çerçevede boyalar kalmış.
Vitrine gelince vitrimin içinde bayağı tozlar vardı. Hatta gösterebilirim.
Vitrinin içinde dediğin raflarında mı?
Evet, bayağı raflarında bayağı toz vardı.
Hala var.
Bakın ben aldım. Gösterebilir miyim?
Rafların her birini ben kaç defa sildim.
Bakın şu, hatta ayırdım yani tek tek.
Nasıl toz var?
Ne diye ayırdın? Vitrin diye mi?
Yani karışmasın.
Üstüne yazı mı yazdın?
Birisi tuvaletin, birisi şeyin, hepsini ayırdım hatta. Gerçekten ayırdım.
Abla onları cebine mi koydun?
Evet.
Nereden çıktı o?
Vitrinin içinden.
Üstünde vitrin mi yazıyor?
Vitrinin neresinde vitrinin tam olarak?
Bakabilirsiniz. Bak.
Gerçekten merak ediyorum.
Bu da mutfaktan çıkan.
Neresinden alındı?
Bu da mutfak. Bu vitrimden, bu mutfaktan çıkan.
Peçetelerin boyutuna göre ayarlamış sanırım.
Bugün bana özel peçetelerle gelmiş.
Kalkalım mı Kadir Bey?
Evet, direkt köşelerde bakabilirsiniz.
Köşelerde mi?
Evet.
Aman dikkat, kolunuzu falan kesmeyin de. Bir de
İçlerinden baktım, böyle sildim, onu gördüm.
ben toz görmedim vitrinde.
Aldım.
Fahriye abla bütün vitrinin tozunu peçeteyle mi aldın kız?
Ben görmedim toz.
Hiç elime bir şey gelmiyor.
Evet, vallahi aldım. Üstten, alttan.
Fahriye abla bakarken şöyle bakıyor. Komple alıp geçiyor. Hatta ben özellikle söylüyorum.
Aynen.
Abla bırak, biz
Hatta
Ama bir şey diyeceğim bak.
görmüyoruz sonra diye.
Elif Hanım dedi bize de kalsın dedi.
Bir şey diyeceğim
Ha, burası için söylemedim. Ben genel tozuna bakarken söylüyorum.
şu anda yani camın üstünde bir tane toz yok Fahriye abla.
Evet, temizdi zaten.
Ve bu dolabı ilk açtığımızda biz parmağımızı sürdüğümüz gibi simsiyahtı.
Ben buradan aldım o tozu.
Bak sürmüşsündür. Belki menteşeye denk gelmiştir. Belki en köşeye gelmiştir ama cam genel olarak temiz yani. İçindekiler de temizlendi çünkü.
Vallahi köşe hatta bardakları bu tarafa çektim, öyle aldım.
Peki yani çok minik bir toz. Eğer vitrine böyle parmağını attığında toz gelmiyorsa çok da önemli değil açıkçası.
Tamam. Evet, bu cama gelince bu cam güzel olmuş.
Çok.
Televizyon konsoluna gelince çekmecelerin için bu üst çekmecede televizyonun altında bayağı toz vardı.
Kadir yaptı camı. Aa, o çekmeceyi silmedim sadece.
Sildin mi onları?
Tamam, mutfağa gidelim. Mutfakta da buzdolabı güzel olmuş.
Sen de arkadaşların gibi bu evin 4 saatte temizlenebileceğini düşünüyor musun?
Ben bu eve 3 saat vermiştim.
3 saat vermiş.
3 saatte gerçekten de biterdi.
Evet, çıkıştığımızda direkt öyle söyledi.
3 saatte biter dedim. Elif Hanım'a da söyledim. Bu ev 3 saatte biter dedim.
Öyle söyledi.
Zeynep'in 4 saat 10 dakikası vardı. Siz o halde yine beğenmediniz evi.
Güzel olmamış. O kadar met ediyordu kendini. Arkadaşları temizliğe çağırıyordu, evinde yapıyordu ama olmamış.
Banyo, klozete geçelim.
Ben klozetin içini beğenmedim. Sifonun o altındaki yerlerde hep pislikler duruyordu. Hala duruyor.
Altındaki yer derken yerden mi bahsediyorsunuz?
Beğenmedim. Hayır.
Kenarlarından.
Klozetin üstündeki sifonun
Evet.
Sifonun kapağını kaldırınca o kenardaki pütürlü
o altı aralarında
Evet, evet
yeri, orası
baya baya duruyor.
anladım.
çıkmaz ki yani. Bunu Fahriye abla algılar bence.
Baya.
Sen porselenini mi istiyorsun?
Orası böyle, evet, porselen temizlenmez ki.
Hayır hayır, bak bezi soktuğun zaman böyle çıkmaz mı orası bu tuvaletin üstü?
Ablacığım o porselen, o kendinden rengi onun.
Yok, şuradan bahsediyor.
Hayatım oradan bahsetmiyorum. Çıkarken göster.
Sifonu klozetin üstüne koyuyorlar ya,
Ha.
Evet.
kapakla sifonun arasında şöyle bir
Evet ara.
Ha
boşluk kalıyor.
Evet evet.
onu ben öbür türlü şey kapağını anladım
Hayır hayır.
Yok yok.
ben.
Olur mu kapağından niye
Pardon o
Ne var orada
bahsediyorsun?
zaman.
Fahriye abla?
Bayağı sarı lekeler var. Bayağı böyle. Evet.
Orayı da terledim ama ben. Nasıl kalmış olabilir sarı lekeler?
Bayağı kalkınca bakabilirsin.
Peki Fahriye abladan da puanını alalım. Buyur Fahriye abla. Fahriye abla buyur, Zeynep'in yaptığı 4 saatlik temizliğe puanını açıkla.
Bekliyordum zaten, şaşırmadım.
Üzgünüm.
8 puan aldım. 8 puan beni birinci yapmaya yeter mi? Kadir'in verdiği puanla belli olacak.
Evet, Fahriye abla da 2 verdi. Zeynep, ne düşünüyorsun puanlar için? Yani böyle garezine 2 verdiklerini düşünüyor musun?
Yok, sadece Fahriye abladan bunu düşünüyorum.
Peki diğerlerine neden 2 verdi?
Diğerlerine karşı yok, bir karizm yok. Ben Zeynep olarak bugün burada performans gösteremedim. Özellikle mutfakta hiçbir şekilde bir Zeynep gösteremedim ben.
Peki Zeynep, arkadaşlarından toplamda 8 puan aldın.
O yüzden evet.
Eline koluna sağlık. Ben de yorumumu yapayım.
Teşekkür ediyorum.
Salonda 1 saat 53 dakika çok fazla bir süreydi bu salon için.
Evet, biliyorum.
Biraz daha pratik olmanı beklerdim. Hocam da çok kaldın. Hani senin şu salonda gümbürtü halini bir koltukları kaldırıp... Çünkü koltukların kumaşlarını da silmedik. Bu da senin için ayrı bir avantajdı. Yerde halı yoktu. Halı da süpürmedik. Bu da ayrı avantajdı. Bunları kullanmanı beklerdim çünkü en kalabalık yer mutfaktı. Yani biz daha çok böyle masalı, konsollu, vitrinli, bardaklı, şıngır şıngır yıkadığımız salonlar da oldu. Pratik olsaydı eğer şu bardaklara salona ilk girdiğimizde hemen bulaşık makinesine atıp sen şu camı silene kadar onlar yıkanırdı. Onları silmeye harcadığım vakti başka yerlerde kullanabilirdin. Burada en önemli şey vakti doğru değerlendirmek. Şu koltuğu çektiğiniz anda koltuğu silip itmeyin. Yerini de silip itin ki bir daha bu koltuğu çekmekle uğraşmayın. Bir daha bir daha aynı yerlere girip duruyoruz. Mutfağa geldiğimizde mutfak dolaplarının içine hiç girmedin. Senden o beyaz dolapların içini işte ama diğer beyaz dolaplar en yağlı dolaplardı.
Üstteki dolaplara girdim ama. Tamam, diğerleri.
Çünkü beyaz oldukları için ve ocağa yakın oldukları için.
Aynen öyle.
Mutfakta en çok temizlenmesi gereken yer neresiydi diye sorarsan ocağın üstündeki dolabın altı. Yani direkt mutfağa girdiğinde orası sapsarı bir yağ tabakası.
Evet.
Oranın tellenmesini isterdim. Keşke diğer dolapta değil de onun altını telleseydi. Banyoya geldiğimizde klozeti beğendim ben açıkçası. Beyazlamış klozetin dışı da içi de, sadece o delikteki kısmı kalmış. Yine de eline koluna sağlık. Yarın Elif'le temizliğimize devam edeceğiz. Tekrar söylüyorum, yarın muhtaç bir ailemizin yüzünü güldüreceğiz. Bakalım yarın nasıl bir bölüm olacak? Ailemizde neler görüşeceğiz? Yarın hep birlikte göreceğiz. Ve şimdi puan vermek üzere gidiyorum ki orada bir şey gösteriyor dış ses. Ne o? Yarın. Evet, yarını kaçırmayın. Ben anons geçiyorum ya, orada çatladı. Yarını sakın kaçırmayın. Şimdi puan vermek üzere gidiyorum. Görüşmek dileğiyle. Evet, Zeynep'in eline koluna sağlık. Şimdi sıra bana geldi. Zeynep'e puanımı veriyorum. Evet, Zeynep'e puanını verdim. Yarın büyük gün, 10.000 liranın sahibi belli olacak. Bakalım bu kadar gerildiğimiz, yanık evler temizlediğimiz bir haftada 10.000 lirayı kim alacak? O ayrı ve yarın masum bir ailenin yüzünü güldüreceğiz. Bakalım nasıl bir sevinçle karşılaşacağız? Yarın hep birlikte göreceğiz. Sakın Temizlik Benim İşim'deki final bölümünü kaçırmayın. Görüşmek dileğiyle.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.